Mutlu bayramlar. Bayramda kurban eti ve kavurmayı nasıl tüketmek ve korumak gerekir? Demir eksikliği ve tiroid hastalığı olanlar ekran başına, kağıt kalemleri hazırlayın. Tohum kraker ve yulaflı topları canlı yayında birlikte hazırlayacağız. Premenopoz döneminde olanlar, kabızlık sorunu yaşayanlar, yaz ayında sağlıklı ve fit olmak istiyorum diyenler. Diyetisyen Elif Nur Altıoklu, Konca Kumkum'un konuğu. Sağlık gündemi bugün saat on dörtte Türkiye'nin referans kanalı Tele bir'de.
İtirafçı dalgası mı, iftira dalgası mı? C H P'liler hangi iddialarla tutuklanıyor? Erdoğan'ın ahtapotu neden A K P'den çıkıyor? Algı oluşturma görüntülerinin talimatı kimden geldi? C H P kurultay kumpasını nasıl yener? Namık Koçak soruyor, C H P Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz, C H P eski Genel Başkanı Altan Öymen, eski Eskişehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, hukukçu Tuğba Torun Erdoğdu, gazeteci yazar Oktay Ekşi yanıtlıyor. Çürüme Özel, saat yirmide Türkiye'nin referans kanalı Tele bir'de. Genel izleyici için uygundur.